Bismillahirrahmanirrahim. Edep kitabımızın sekizinci dersiyle tekrar birlikteyiz. Ed-dersu thâminu sekizinci ders. Bugünkü dersimizde şiirden bahsedeceğiz. Daha önceki dersimizde yani yedinci dersimizde düz yazının özelliklerinden ve dört çeşidinden bahsetmiştik. Bu dersimizde de cahiliye dönemi edep alanlarından ikincisi olan şiirden bahsedeceğiz. Mekanetuhu, şiirin yani şiirin mekanı. Kâne lişşi'ri fil asril cahiliyi, cahiliye döneminde şiirin vardı. Mekanetun kebiretun, büyük bir mekanı, büyük bir yeri vardı. Ve te'thirun kaviyyun, kaviyyun, güçlü de bir tesiri, etkisi vardı. Hatta ta ki kânetil kabailu, kabileler idiler, teftehuru yani övünürlerdi. Bi zuhuri şairin fiha, içlerinden bir şairin zuhur etmesinden, çıkmasından övünürlerdi. Ve tekimu el ihtifalat, kutlamalar yaparlardı. Ferahan bihi, onunla sevinerek, yani şairin çıkmasından sevinerek ihtifalat, kutlamalar yaparlardı ve yine teftehuru, övünürlerdi. Ve kesre şuara'u, şairler çoğaldılar. Fesara oldular. Ne oldular? Likulli kabiletin şairun ev ekseru. Her kabilenin bir şairi veya daha çok şairi oldu. Yetehaddesu anha, yani anil kabe, anil kabile, kabileden bahseden ve an eyyamiha, o kabilenin günlerinden bahseden, o ensabiha, o kabilenin soylarından bahseden ve mekarimiha, o kabilenin ensabihe soylarından ve mekarimiha cömertliklerinden bahseden her kabilenin bir ya da daha fazla şairi oldu. O kadar çok şair yayıldı cahiliye döneminde. Egraduhu, yani bu şiirin egraduhu, yani amacı ne? Egraduhu amaçları, garadun egradun amaçları neydi bu şiirin? Kale şuara'ul cahiliyyun, cahiliye şairleri kale söylediler, yani şiir söylediler. Fi egradin müteaddidetin, yani birçok amaçla, birçok gaye ile şiirler söylediler. Minhe, o amaçlar, amaçlardan bazıları şunlardır. Neymiş onlar bakalım. Birincisi el medhu, övmek.
El medhu övmek yani ve huve o en yezkura şairu şairin zikretmesidir, söylemesidir. Es-sıfatil hasenete iyi olan bazı özellikleri söylemesidir. Lil mevduhi, lil memduhi övdüğü kimse için. Şairin övdüğü kimsenin güzel bazı sıfatlarını söylemesidir. Medh yani övmek. Şiirinde medhi kullanıyor. Yani övdüğü kimsenin güzel sıfatlarını söyleyerek ona ne yapıyor? Bir şiir yapıyor. Bu şiirdeki medih amacı, yani övme amacıyla yapılan şiirler. Bir diğeri el-hicâ'u yerme, el-hicâ'u yerme ve huve diddul medhi, o medih övmenin zıttıdır. Yani birisini ya översin ya da yerersin. Ey sebbul müheccivi, yani sebbu yermesi, el mühecciv yani yerdiğini yermesi, sebbu yermesi, el müheccivi yerileni yermesi demek. Hica usulüyle şiir yapmak ve zikru sıfatihi seyyiye ve onun kötü sıfatlarını zikretmek. Şimdi şiir hep iyi niyetle yapılmıyor. Birine kötü anlamda onu yerici, onun böyle kötü sıfatlarını söyleyerek yapılan şiirler de var. İşte bu da o şiir türünden. Yani övmüyoruz, yeriyoruz bu şiirlerde. Bir diğeri el-fahru. El-fahru az önce mesela ne vardı? Şurada ne okumuştuk? Teftehuru. Övünürlerdi. Yani fahrı da övünmek. Övünmeye yönelik. Şu medi övmek, birini övmek ama fahr da övünmek. Yani ve huve o en yezkure şairu şairin zikretmesidir. Es-sifatil hasenette lehu yani kendisindeki iyi sıfatları zikrederek kendisini övmesi, evli kabiletihi ya da kabilesinin iyi sıfatlarını zikrederek kabilesini kabilesiyle övülmesi. El fahru da bunu anlatıyor bizlere. Bir diğeri, dördüncüsü de el hamasetu coşku. El hamasetu coşku. Ve hiye o en yezkura şairu şairin zikretmesidir. Neyi? Bi yani batulatihi neyini? Kahramanlığını ve şecaatihi cesurluğunu zikretmesidir. Ve batulati kavmihi ve yine kavminin kahramanlığını Ve şecaatihim ve kavminin cesaretini zikretmesidir. Yani kavminin böyle kahramanlık yönünü, cesaret yönünü övdüğü zaman şair buna da el-hamasetu coşku şiiri demişler. Bir diğeri gazel. Bir diğeri gazel şiiri. Ne demek gazel? Ve huve o en yezkura şairu cemalel mer'e. Yani bir bayanın güzelliğinden bahsedilirse buna da gazel demişler. Ve liqa'ehu bihe. Yine o kadınla karşılaşmanın güzelliğinden. Ve liqa'ehu bihe. Kadınla karşılaşmanın güzelliğinden. Ve huneynehu iley. Yine bu da muhtemelen öyle karşılaşmak, sevgi duymak anlamına geliyordur. O kadına böyle sevgi duymanın güzelliğinden. Ve bekâehu alâ dihârihe. Yani o kadının diyarına, memleketine olan ağlaması, bekâehu ve firâkahe. Yine o kadından ayrılmışsa o kadına olan ayrılmasından dolayı ağlaması. Bunların hepsine gazel demişler. Bir diğeri el-i'tizar, yani özür dilemek. İ'tizar, özür dilemek. Ve huve o nedir? En yetlube şairu, şairin istemesidir. El-afve, bağışlanma istemesi. Min şahsin, bir şahıstan, esahe iley, bi kavlin, yani kendisine sözüyle kötü davrandığı, ev fi'lin veya fiiliyatla, kendisine fiiliyat yani bir eylemle veya söz ile esa'e kötü davrandığı bir şahıstan af bağışlanma dilemesidir. İ'tizar türünde yazılan şiirler. Yedinci olarak er-risâ'u, yani, yani kendine acıma, yani ağıt yakma şiirleri. Ağıt, er-risâ'u ağıt. Ve huve o zikru muhasinil meyyit, yani ölünün arkasındaki böyle hissiyatın zikredilmesi. Ve tehessuru aleyh, yani o ölüye karşı böyle nedir işte hüzün besleme. Ve dua'u lehu, ölü hakkında dua etme. Bunların hepsine de risa yani ağıt demişler, ağıt demişler. Ağıt türünde yazılan şiirler. Bir diğeri el vasfu, vasıf, yani sıfat türünde yazılan şiirler. Bu her bir şeyin vasfı olabilir. Zaten şimdi kitabımız söyleyecek. Ve huve o vasful eşyai, eşyaların vasıflarıdır. Yani sıfatlarıdır. Elleti öyle ki ra'ahe onu gördü. Eşşairu şair fi beyetihi çevresinde.
Kessahrai, çöl gibi. Yani şairin çevresinde gördüğü eşyaların vasıflarını söylediği şiir türü el vasfu. Ve ma fiha, mesela sahra çöl gibi, ve ma fiha min nebatin veya onun içindeki bitkiler ve hayvanın hayvanlar, kel ibili işte deve gibi, vel hayli işte çadır gibi ve nehve zalik ve bunun gibi şeyler. Yani şair ne yapıyor bu tarz vasıf şiirlerinde? Çevresinde gördüğü, gözlemlediği şeylerden bahsediyor. Bir çöl görmüş, çölün içindeki bitkilerden bahsetti, çölün içindeki deve gibi, çadır gibi hayvanlardan vesaire ne gördüyse onların hepsini anlatmış. Buna da vasıf demişler. Ve kad veccehel İslamu ba'de zuhurihi hâzihil egrâde tevcihen. Yani veccehe yöneldi. İslam ba'de zuhurihi, yani İslam açığa çıktıktan sonra hâzihil egrâde bu garadlara, yani Arapların bu cahiliye döneminde şiir yazma bu garatlarına, amaçlarına yöneldi. Tevcihen bir yönelmekle yettefiku me'a mebadiihi, yani başladığı başlangıcıyla beraber fi islahil ahlaki vel müştemiat, yani ahlakları ıslah etmede, ahlakları düzeltmede vel müştemiat ve toplumları düzeltmede me'a mebadihihi, yani İslam başladığı günden itibaren yettefiku bir uyum içerisinde ne yaptı? O zamanki cahiliye dönemi Araplarının bu şiir yazma amaçlarına İslam da yöneldi o zamanları. Keme senetehaddesu an zalike, bundan bahsedeceğiz. Fîmâ ba'd, daha sonra inşallah bundan daha önce daha sonra bahsedeceğiz. Burayı bir daha alalım şu satırı. İslam dini zuhur ettikten sonra o zamanki cahiliye döneminin bu şiir yazma amaçlarına yöneldi o da. Neden bunu yaptı? O toplumların ahlaklarını düzeltmek için ve toplumları ıslah etmek için bunu yaptı İslam dini ve diyor ki kitabımız ilerleyen dönemlerde biz bundan bahsedeceğiz. Zaten şu an cahiliye dönemi edebiyatını inceliyoruz. İslam'dan sonrakinde ne yapmıştık? Farklı bir dönem olarak kitabımız ele alıyordu. Onu da inşallah diğer derslerde göreceğiz. Şimdi gelelim diğer bir konu başlığımıza. Uslubu şi'ri ve me'anihi. Yani şiirin üslupları ve anlamları, manaları. Yani şiirlerde geçen manalar. Birinci olarak şöyle bir maddemiz var. Temtazu Yani içerir elfazu şi'ri, şiirin lafızları fil asril cahiliyi, cahiliye dönemindeki şiirin lafızları şunları içerir. Bil fesahati, fesahat yani açık açık ifadeler. Vel cezale yani veciz veciz ifadeler. Vel garabe garip garip ifadeler yani anlamı garip olan kelimeler. Anlamı şöyle diyelim. O zamanlarda cahiliye dönemindeki şiirin lafızlarında, yani şiir yazarken kullanılan o kelimelerde, o lafızlarda fesahat da var. Apaçık ifade etmek, vecizlik de var. Yani az laf çok iş ve garabet de var. Yani anlamı tam olarak anlaşılamayan lafızlar da var. Bunların hepsi cahiliye dönemi şiirinin lafızlarının özellikleri. Yine ikinci maddemiz, kad la na'rifu me'ani, bizler manalarını bilmiyoruz. Ba'de hâzihil elfâzi, bu lafızların bazılarının manalarını bizler bazen bilemiyoruz. Li'ennehe, çünkü o lafızlar kıylet, yani söylendiler. Munzu zemenin ba'id, çok uzun zamanlar önce söylenmiş lafızlar bunlar. Yani o lafızları kullanan hiç kimse kalmamış. Artık o lafızları kimse kullanmıyor. O yüzden bizler bazı bu lafızların bazılarının manalarını bazen bilemeyebiliyoruz. Ve tetehaddesu anis sahrai. Ne yapıyor adam? Çölden bahsediyor. Tetehaddesu anis sahra. Çölden bahsediyor. Ve ma fiha, ve onun içindeki şeylerden, min nebatin, bitkilerden ve hayvanin, hayvanlardan bahsediyor. Ve adetin, oradaki geleneklerden bahsediyor. Sarat ba'ideten an hayatine, bizim hayatımızdan çok uzak olan, sarat olan, ba'ideten uzak olan an hayatine, bizim hayatımızdan çok uzak olan geleneklerden bahsediyor. Ve kânet hâzihil elfâzu, bu lafızlar ne adiler? Bu lafızlar idiler. Bu lafızlar idiler. Me'lûfeten ledeyhim, yani onları etkileyen, me'lufe, onları etkileyen lafızlardı bunlar. Onların arasında bir etkileşim, nasıl diyelim, bir etkileşim, bir etki sağlayan me'lufe, onları etkileyen lafızlardı bunlar. Bir diğeri, üçüncü maddemiz, teessera eşşu'arâhu fî me'ânihim. Şairler o lafızların manalarına tesir ettiler. Neyle? Bir bisatatil hayat, yani hayatlarının basitliğiyle.
Hayatlarının basitliğiyle, yani basit hayatı bu manaların içine tesir ettirdi şairler. El muçtemi'a ellezî âşû fîhî, içerisinde yaşadıkları toplum, ya ve ehvalu kelimesi de var. Ve ehvalil muçtemi'i, toplumun hallerini, ellezî âşû fîhî, içerisinde yaşadıkları toplumun hallerini de şiirlerinin içerisine tesir ettirdiler. Feceet, geldi, muabbereten, yani bir etkileyici geldi, an meşairihim, yani onların şiirlerinde bir etkileşim meydana getirdi bu. Ve meşairi kabailihim, yine kabilelerinin şiirlerinde, ve kânet karibeten me'lufe, ve ne oldu bunlar? Karibeten yakın, me'lufe etkileyici oldular. Evet, onlar için bunlar etkileyici oldular. Dördüncü olarak lem yekun hunake, lem yekun hunake, yani orada olmadı, lem yekun hunake orada olmadı, muraatun bir dikkat, dikkat kesilme, litterabuti beynel meani, manalar arasında, beynel meani manalar arasında bir terabut, yani bir karışıklık, buna bir dikkat kesilme olmadı. Tekrar edelim. Yani orada, yani cahiliye döneminde bu şiirdeki lafızların manaları arasında bir terabut, bir karışıklık olmamasına dahil bir muraat, bir dikkatlik, dikkat kesilme olmadı orada. Ne demek istedik? Velem yenel, nail olmadı hazel emru bu iş, ihtimame şuara, yani şairlerin özen göstermesine nail olmadı. Yani ne yapmadı onlar? Velem yenel, ulaşmadı hazel emru bu iş, ihtimame şuara, yani şairlerin önem vermesine ulaşmadı. Yani ne demek? Şairler bu işe önem vermediler. Yani şiirlerinin lafızlarının manası arasında bir karışıklık olmaması için dikkat kesilmediler. Fe ehyanen bazen ya'ridu eşşairul ma'na, bazen şair bir manayı sunuyor, thumme yetrukuhu, sonra onu terk ediyor. Liyeude ileyhi ba'de hin, yani liyeude ileyhi ona dönmek için, ba'de hinin, yani daha sonra bir zaman, başka bir zaman ona tekrar dönmek için ne yapıyor şair? Bazen bir mana söylüyor, sonra onu terk ediyor. Lienne şaira, çünkü şair yestecibu, Ne yapıyor? İşte tepki veriyor, cevap veriyor. Li fitratihi, yani fıtratının gereğine cevap veriyor. Min gayri hirsin, bir hırsa kapılma, kapılmaksızın, ala tertibin ev tanzim, yani bir tertip, bir düzen veya bir tanzim, bir düzende bir hırsa kapılmaksızın fıtratının gereği gibi cevap veriyor şair. Yani bu paragrafın tamamından şunu anlamalıyız. O dönemin şairleri yazdıkları şiirlerin lafızlarının manaları arasında bir karışıklık, bir tezatlık meydana gelmemesi için bir muraat, bir dikkat kesilmeye gitmemişler. Yani işi oluruna bırakmışlar. Bu şekilde bir düzenleme ne yapmamışlar? Meydana getirmemişler. Beşinci olarak teaddudul egradi, yani bu tarz amaçların çok olması. Konu başlıklarımızdan biri neydi? Bu şiirlerin amaçları, işte medih dedik, risa dedik vesaire. Teaddudul egrad, bu amaçların birden çok olması fil kasidetil vahide. Yani bir kaside içerisinde birçok amacın olması. Bu da ayrı bir şey. Şimdi belli bir amaç için şiir yazılır. Bir de yazılan bazı şeylerde birden fazla amaç var. Şimdi onu anlayalım. Fekasaiduhum, onların bu kasideleri la tetenavelu mevdu'an vahiden. Yani sadece bir konu, mevdu'an bir konu la tetenavelu içermezdi. Velakinnehe, ancak onlar, yani onların kasideleri tetenavelu içerirdi. Adeden sayılar minel mevduat, yani birçok konu içerirdi. Vel egradi ve birçok amaç içerirdi. Yani yazdıkları kasidelerde birden çok konu var, birden çok amaç var. Fe ehyanen, genellikle tebde'u bil gazeli, gazelle başlar, ev veya bil vukufi alel etlal. Alel etlal yani harabe ve yani kalıntılar üzerine vukuf, durmakla başlar. Şimdi ne demiştik az önce? Şair vasıf tarzında yazar demiştik. Yani çevresinde gördüğü şeyleri anlatırdı. İşte bu da onu örnek. Bil vukufi alel etlal. Yani genellikle ya bir gazelle bir bayanın güzelliğini överek başlardı ya da gördüğü bir harabe, el atlal, gördüğü bir harabe ya da kalıntı, yıkıntıdan üzerinde durarak başlardı. Sümme yentekilu, sonra eşşairu, şair intikal ederdi ilel vasfi, bir şeyin vasfına.
Herhangi bir şeyden bahsetmeye. Mesela feyasifun naka, bir dişi deveyi vasfederek, evil cevad, bir atı vasfederek, evis sahra ya da bir çölü vasfederek devam ederdi. Yani kadının güzellikten kadının güzelliğinden bahsetmekle başladı. Atın güzelliğine, devenin, yani tabii ki güzelliği burada şart değil ama bir atın vasfına, bir dişi devenin vasfına, çölün özelliklerinden bahsetmeye başlardı. Sümme sonra yentakilu ilel garedil esasi. Sonra asıl amacına dönerdi. Minel kasideti, kasidedeki esasi, asıl amacına geri dönerdi. Medhen övme mi, ev fahran övünme mi, ev nehvi zalik ya da buna benzer. Sonra bunlara geri dönerdi. Ve rubbeme yahtimuha, ve genellikle de rubbem yahtimuha, onu tamamlardı. Bir şeyin minel hikme, hikmetli bir şeyle de onu tamamlardı. Şimdi acayip bir dağınık yazım var. Bir bayanı överek başladık. Sonra bir devenin vasıflarından, çölün vasıflarından, uçan kuşun vasıflarından bahsettik. Sonra bunu niçin yazıyorsak, birini övmek mi ya da bir şeylerle övünmek mi, kahramanlık mı, ona geri döndük. En sonunda da hikmetli bir sözle şiirimizi tamamladık. Bu tarz bir yazım vardı o zamanki cahiliye dönemi şairlerinde. Yani bir kasidenin içerisinde birden çok garat, amaç vardı. Ve beşinci olarak el muallikatu. Muallikat kolyeler demek. Kolyeler demek. Kolyeler. Yani yorumlar. Aslında yorumlar ama kolyeler olarak biz bunu tercüme edelim. İki anlamda buraya verebiliriz. Kolyeler ya da yorumlar. Şimdi okuyalım, anlayacaksınız. El muallikatu kolyeler, yorumlar. Kasaidun kasaidu taviletun ceyyidetun mineşşi'ril cahili. Cahiliye döneminde iyi, uzun yazılmış şiirler. Yani kasideler ama uzun yazılmış, iyi yazılmış. Buna da muallakat demişler. Muallakat demişler. Kalehe, onu söyledi, eshabuhe, sahibi onu söyledi. Fi egradin müteaddidetin, yani birçok amaçla söyledi ve fi münasebetin muhtelife, farklı münasebetlerle bunu söyledi. Şöyle diyelim. Sahibinin, sahibinin birçok amaçla veya farklı farklı münasebetlerle söylemiş olduğu uzun kasidelere muallakat demişler. El vahidetu minha, onlardan birisi de muallakatun nedir? Kolyedir.
Onlardan birisi de muallakatun kolyedir. Ve summiyet bihazel ismi, bu isimle isimlendirildi. Liennehu, çünkü o tuşbihe benziyor fi cemalihel huliyye, yani e, el cemile elleti tuallikuha en nisa ala suduruhinne, sudurihinne yani göğüslerine göğüslerine bayanların taktığı güzel süslere benzediği için. Tuşbihu fi cemalihe, o güzelliğiyle benziyor. El huliye süse, el cemile güzel süse benziyor. Elleti öyle bir süs ki tuallikuha onu takıyor en nisa'u bayanlar ala sudurihinne göğüslerine li zineti zinet için, yani zinet için ev gayri zalike ya da başka bir amaçla, zinet ya da başka bir niyetle kadınların göğüslerine yani boyunlarına taktığı güzel süslere benzediği için buna ne demişler? Muallaka yani kolye demişler. Ve ercehul erahi, burası önemli. Ercehu el era yani el erai görüşler. Ercehu yani en muhtemel görüş, en tercih edilen görüşe göre enne adedehe onların sayısı seb'un yedi tanedir. Onların sayısı yedi tanedir. Ve eshabuhe onların sahipleri yani bunları yazanlar hum onlar, burada yedi tane şairin ismi var. Bunlar cahiliye döneminde nedir? Bu muallakatları yazanlar. Mesela İmrul Kays İbni Huczil Kindi, Züheyr İbni Ebi Sulme, Tarafetu İbnul Abd, Anteratu İbnu Şeddadil Absiyyi, Amr İbni Külthum, El-Haris İbni Hillize ve Lebid İbni Rebi'a. Bunlar ne? En çok böyle muallakatı yazan yedi kimse bunlar. Ve kad ihtemme özen gösterdi. El-bahithune araştırmacılar ve darisune ne yapanlar? İşte ders yapanlar, ders çalışanlar, yorumcular, anlatanlar bihâzihil kasaide bu kasidelere önem verdiler. Li'ennehe çünkü bu kasideler tetehaddes bahsetti an ehvalil arabi Arapların durumlarından bahsetti ve adetihim onların adet geleneklerinden bahsetti ve ensabihim onların soylarından bahsetti ve an tarikati ayşihim onların yaşama yolundan bahsetti. Yani onların yaşama yönteminden bahsetti. Ve uslubi hayatihim onların hayatlarının üslubundan, tarzından bahsetti. Ve lima fiha ve onların içerisinde bulunanlar min elfazin fesiha e, apaçık lafızlar ve meanin ceyyide, yeni, iyi manalar ve egradin müteaddide ve birçok garazlardan ne yaptılar? Bunlara önem verdiler. Şimdi bu bahithun, araştırmacılar hem bu kasidelere önem verdiler. Çünkü bu kasideler ne yaptı bizlere? Arapların hallerini, onların geleneklerini, onların soylarını, onların yaşama stillerini, onların hayat üsluplarını bize anlatıyordu bu kasideler. Ve yine o araştırmacılar o kasidelerdeki fasih lafızlara, açık lafızlara ve iyi manalara önem verdiler ve o kasidelerde bulunan birden çok amaca araştırmacılar ne yaptılar? Önem verdiler. Evet, böylelikle yani anlatması biraz zor oldu ama inşallah anlaşılabilirdir. Ee, zor bir ders, sekizinci ders. İnşallah bunun da kaydını tamamlamış olduk. Kısmet olursa dokuzuncu derste görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.